Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Traffic Rider APK nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar birazcık dosyalarınız az olmalı. Yani alanınız olmalı, yoksa bu hileyi yapamazsınız. Alanınızı biraz yüksek olmalı, alçak olmalı. Bayağı bir olmalı. Yani kırmızı olmayacak sarıda falan. Onlar da olacak. Ama dosya alanını tam bir Play Store'dan bakabilirsiniz alanınıza. Arkadaşlar bir de hileyi geçmek istiyorsanız şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar ben bunun şeyini atacağım, linkini. Hemen buradan arkadaşlar Chromo'ya gireceğiz. Chromo'na burada. Evet, buradan arkadaşlar buraya Traffic Rider APK yazacaksınız. Arkadaşlar sonra buraya basacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir APK yapabileceğiniz oyunlar var. Mesela bakın isterseniz, pardon. Bakın. Mesela bu oyunu APK yapmak istiyorsunuz. Mesela hata yapmak istiyorsunuz. Basıyorsunuz. Bakın. Ama boş verin bunları. Buradan arkadaşlar 1.70'i basın. Sonra yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. En üstte basıyorsun, oyun indire bastın. Linkini koymayacağım. Size linkini koyacağım. Tamam. Koyacağım linkini ben. Yorumlara ben koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Devam edip basacaksınız. Devam edip basmazsınız olmuyor arkadaşlar. Bu kadar. Burası. Ben elimi bir alam. Burası önemli çünkü. Siz gidersiniz buraya, numaranızı yazarsınız yanlışlıkla. Burada numara var. Buna hiç devam falan demeyeceksiniz. Bakın o neler yazıyor. Buradan arkadaşlar yukarıya çıkıp buraya şeyi basacaksınız. Sonra buradan buraya basacaksınız. Bağlantıyı indir. Sonra da arkadaşlar geleceksiniz dosyalarıma.
Geleceksiniz dosyalarım arkadaşlar. Traffic Rider buraya APK'sı yerleştirilecek. Geldi oraya. Gelecek oraya. Ama arkadaşlar birazcık vakit lazım. Vakit ayıracaksınız. Yani olmuyor yoksa. Ben dün bir tane APK'sını indirmişim. Anladığınız kadar.
Hadi Ayşe Ömer.
Arkadaşlar. Evet. Sonra arkadaşlar ben hemen sileyim bu oyunumu. Arkadaşlar varsa kaldıracaksınız. Traffic Rider'ınız yüklüyse kaldıracaksınız. Yoksa olmuyor. Yani uygulama yüklenmedi yazıyor. Ondan sonra da siz arkadaşlar bir şey kötü bir şey oluyor. İşte bilinmiyor. İlk bilinmiyor yazıyor arkadaşlar. Uygulama böyle hazırlanıyor, hazırlanıyor. Evet, yüklü basacaksınız. Ben yükleniyor bu. Yükleniyor arkadaşlar. Böyle şuraya kadar gelecek, sonra açacak. Oraya tıklayacaksınız. Arkadaşlar ben biliyorum bu hileyi. Yani kolay bir hile. Numara alayım. Pardon.
Aşındı.
Evet, kapattık. Uygulama yüklenmedi. Bakın böyle yüklenmiyor. Arkadaşlar bakın. Bakalım. Play Store'a girelim. Uygulamalarım ve oyunlarıma bakalım. Alanıma. Yüklüye basacaksınız. Burası sarı olmayacak arkadaşlar. Böyle yer atacaksınız. Arkadaşlar buradan ne silem? Hiçbir şey de olmamış ki. Evet, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, PUBG Lite sildim. Buradan hemen dosyalarıma yine gidelim. Bittim. Tamam. Yüklüye basacaksınız.
Evet, şimdi oluyor arkadaşlar. Bakın burası full olacak. Bir nokta, bir tane daire, bir daireyi yükselecek. Yani bir tane dairelik bak, bir tane çeyrek kaldı. Orayı yapsa arkadaşlar indirilecek. Traffic Rider. Bekleyeceksiniz böyle. Bekle bekle bekle. Son, evet, aça basacaksınız. Hile etkinleşiyor. Hile aktif edildi. İyi oyunlar. Teşekkür ederim. www.androidOyunKulüp'ten yaptık. Hemen paramız burada. Hoppa. Yine şey buradan başladı arkadaşlar. Bakın buradan istediğinizi alabilirsiniz. Bu arada paralılar var. Bu mesela paralı. Bu mesela paralı arkadaşlar. Bunu yapan almışlar. Paralı. Bu da paralı. Bu da paralı herhalde. Aynen. Ben bunu da almışlar. Bunu da. Bizim motor en iyi bu. Eskiden en iyi motoru buydu. 2019 en iyi motoru bu. 2019'un en iyi motoru bu. 2020'nin en iyi motoru bu. Kaç lira? 1250 bin. 1000, 10 bin lira bu. 10 bin. 1000 dolar. Ben bu motoru gelmek istiyorum. Ama daha ileri bu. Yani oyunun en iyi motoru aldınız mı? Şimdi burayı biraz güçlendireyim. Sonsuz. Bir dakika. En pahalısını alırız. Evet kardeşlerim. Gördüğünüz gibi artık oyunu baş... Evet, alabiliyoruz. Devam edelim. Ya bu şeyin yüzü de ben düştüm ya orada. Hiç umurumda değil zaten. Oha. Dur dur hemen. Hop.
Hoppa. Geber. Motosikletler en çok burada geziyorlar. Çünkü burası bakın görüyorsunuz. Şurayı. Ne güzel. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. Arkadaşlar hoşçakalın, bay bay. Sizleri abone olduklarımı sevdiğimi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Her şeyimiz doğru arkadaşlar. Güle güle.